Milli şairimiz ve İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy vefatının yıldönümünde Fethiye'de sevgi, saygı ve özlemle anıldı. 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma gününde çeşitli etkinlikler düzenlendi.
Özgürlüğümüzü savunarak geleceğe yürüme sorumluluğunu hatırlatmaktadır. Aziz milletimiz kendisine armağan edilen
Kefeni sırtında olanlar.
Ey Çanakkale'yi geçilmez kılan, düşmanın hayallerini kursağında koyanlar!
Ey er oğlu er, yiğit oğlu
İkinci.
Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1873'te İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Mehmet Tahir Efendi, Osmanlı Devleti'ne bağlı Arnavutluk'un İpek kazasına bağlı Şuşise köyünden İstanbul'a gelmiş, annesi Emine Cemile Hanım ise Buharalı Mehmet Efendi'nin kızı olarak Samsun'da doğmuştu. Mehmet Tahir Efendi ona ebced hesabıyla doğduğu yıl olan 1290'a karşılık gelen Rauf ismini vermişse de çevresi tarafından Akif olarak çağrıldı. Akif dışında bir de Nuriye adında bir kızları bulunuyordu. Mehmet Akif, İstanbul'da Fatih'in Sarıgüzel semtinin Nasuh Mahallesi'nde doğdu. Çocukluğu Osmanlı Devleti'nin hasta adam olarak nitelendirildiği döneme denk geldi. 1878 yılında Akif 4 yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'ne başladı.
Ben bakabilir miyim böyle? Teşekkürler.